Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere veri analizi konusunu anlatacağım. Veri analizi konusunda neler var? Aritmetik ortalama ve açıklık var arkadaşlar. Bu iki kavramı size göstereceğim ve ardından bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Şimdi aritmetik ortalamayla başlayacak olursak arkadaşlar, aritmetik ortalamayı bulabilmek için bize verilen verilerin toplamlarını önce bir bulmamız gerekiyor. Bir veri grubu verilecek bize. Birden fazla veri grubu olacak ve e, verilerin toplamı bölü veri sayısı bize aritmetik ortalamayı veriyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili örnek yapacağız. Bir de bunun dışında açıklık denen bir şey var. Açıklık ne işe yarayacağını da e, sizlere ilerleyen zamanlarda göstereceğim soru çözdükçe. Ama açıklığı bulabilmek için şunu yapmamız gerekiyor. En büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkaracağız arkadaşlar. Gene bir veri grubu düşünün. Birden fazla sayılarımız var, verilerimiz var ve bu verilerin arasından en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkardığımızda açıklığı bulmuş oluyoruz. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek yapalım. Aşağıda veri gruplarının aritmetik ortalamasını ve açıklığını bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi aritmetik ortalamayla başlayalım. Aritmetik ortalama için ne dedik? Verilerin toplamı bölü veri sayısı demiştik. Verilerin toplamı yani yirmi artı kırk yedi artı on beş, dört, kırk iki, bir tane daha dört var. Birden fazla e, aynı sayıdan bulunabilir arkadaşlar. Bunları hepsini topluyorsunuz. Daha sonra veri sayısına böleceğiz. Kaç tane verimiz var burada arkadaşlar? Gördüğünüz gibi altı tane veri var. Dolayısıyla bunu, bu toplamı altıya böldüğümde aritmetik ortalamayı bulmuş oluyorum gençler. Toplam burada kaç çıkıyor arkadaşlar? Hepsini toplayacak olursak yüz otuz iki çıkıyor. Daha sonra yüz otuz ikiyi altıya böleceğiz. İsterseniz bir köşede hesaplayabilirsiniz. iki kere var. Kalan bir. ikiyi indirdim. on ikide altı iki kere var. Evet, gördüğünüz gibi yirmi iki çıkıyor aritmetik ortalama. Peki açıklığını bulmak istersek açıklık neydi? En büyük sayı eksi en küçük sayı. Bu veri grubundaki en büyük sayı nedir arkadaşlar? kırk yedi. En küçük sayı nedir? Gördüğünüz gibi dört var. Dolayısıyla kırk yediden dördü çıkardığımda kırk üç olarak buluyoruz açıklığını. Evet, B şıkkına geçiyorum. Yine bu veri grubunun aritmetik ortalamasını hesaplayacağım. Ne yapacağım? Önce elimdeki bütün verileri toplayacağım. Topladıktan sonra veri sayısına böleceğim. Kaç tane veri var burada arkadaşlar? beş tane var. O halde toplamı beşe bölmem gerekiyor. Bunların hepsini topladığımızda toplam seksen beş çıkıyor arkadaşlar. seksen beşi beşe böleceğim. O da on yedi çıkıyor. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması on yedidir. Bu arada her seferinde bu şekilde tam sayı çıkmak zorunda da değil. Bunlar bir ondalık sayı da olabilir. Buçuklu falan da çıkabilir. Ee, o yüzden şaşırmayalım arkadaşlar. Sonuçlar her zaman tam çıkmak zorunda değil. Gelelim açıklığa. Açıklık için ne dedik? En büyük eksi en küçük. En büyük sayımız burada otuz altı. En küçük üç. Dolayısıyla otuz altıdan üçü çıkaracağım ve açıklığı otuz üç olarak buluyorum. Şimdi gelelim biraz daha farklı tarzda sorular çözelim. Mesela şu soruda ne diyor bir bakalım. Ege matematik dersinden altmış, yetmiş beş ve seksen beş notlarını almıştır. Ege'nin dört sınavının aritmetik ortalaması seksen olduğuna göre Ege dördüncü sınavdan kaç almıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu sefer bize aritmetik ortalamayı vermiş. Fakat bu dört tane verinin içinden bir tanesini vermemiş. dört tane sınav notu var ve biz bir tanesini bilmiyoruz arkadaşlar. Öyle düşünün. Peki biz aritmetik ortalama için ne yapıyorduk? Madem ki burada dört tane sınav notu var. Demek ki bu dört tane sınav notunu topluyor. Bakın dördüncüsü de dahil, bunu bilmediğim için soru işareti koydum. Ve bunu dörde bölüyor. Böylece aritmetik ortalamayı seksen buluyormuş. Şimdi burada yapacağımız şey şu arkadaşlar, tersten gitmek. Sen buradaki verilerin toplamını dörde böldüğünde seksen buluyorsan o halde ters işlemden seksen ile dördü çarpman gerekiyor. seksen ile dördü çarptığımda kaç çıkıyor? üç yüz yirmi. Demek ki buradaki verilerin toplamı üç yüz yirmiymiş arkadaşlar. Peki öyleyse şöyle yapalım. Şimdi bu dördüncü sınav notunu bulmak için ne yapacağız? Şu üç sınav notunu toplayacağım ve üç yüz yirmiden çıkaracağım arkadaşlar. Bunları topladığımda altmış, yetmiş beş ve seksen beş. Toplamda iki yüz yirmi oluyor arkadaşlar. Yani kısacası iki yüz yirmi ile şu dördüncü sınav notunu da topladığımda üç yüz yirmi oluyormuş. Ee, ve dolayısıyla buradaki sınav notunu, dördüncü sınav notunu bulmak için gene ters işlem yapacağım. üç yüz yirmiden iki yüz yirmiyi çıkaracağım ve sonucu yüz olarak buluyoruz arkadaşlar. Bakın isteyen burada e, sağlama da yapabilir. Dördüncü sınav notu yüz ise burada yerine yazarsınız. Bu dört sınav notunu da toplayıp dörde bölersiniz. Gerçekten sonuç seksen çıkıyorsa demek ki işlemleri doğru yapmışız demektir arkadaşlar.
Evet, gelelim sıradaki soruya, bir tablo sorusu. İki öğrencinin matematik dersinden aldığı notlar verilmiş burada arkadaşlar. Şimdi burada Betül'ün notları var, Canan'ın notları var. Öğrencilerden birisi matematik olimpiyatlarına katılacağına göre hangi öğrencinin seçilmesi daha mantıklıdır? Şimdi burada şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sınav ortalamalarını almamız gerekiyor öncelikle. Şimdi sınav ortalamalarını bulmamız için ne yapacağız? Biz burada sınav notunu tek tek Betül'ün sınav notunu ve Canan'ın sınav notunu, daha doğrusu ortalamalarını bulacağız. Şimdi Betül'le başlayalım. Burada dört tane sınav var ve bunların toplamı altmış sekiz artı yetmiş iki artı seksen beş artı doksan beş bölü neydi? Veri sayısıydı. dört tane veri olduğu için bunu dörde böleceğiz. Şimdi arkadaşlar buradaki toplam hepsi üç yüz yirmi yapıyor. Dolayısıyla en son üç yüz yirmiyi dörde bölersek ne çıkıyor ortalama? seksen çıkıyor arkadaşlar. Betül'ün aritmetik ortalaması, sınav ortalaması seksenmiş. Bir de Canan'ınkini hesaplayalım. Gene tüm sınav notlarını topluyorum ve dört tane veri olduğu için dörde bölüyorum arkadaşlar. Bakın burada da toplamlar gene üç yüz yirmi çıkıyor ve üç yüz yirmiyi dörde böldüğümde aritmetik ortalaması gene seksen çıktı. Şimdi burada bir sıkıntı var. Aritmetik ortalamalar eşit. Ben neye göre hangisinin daha başarılı olduğunu bulacağım. Bakın işte burada açıklık devreye giriyor. Biraz önce size söylemiştim açıklığı size e, nerede kullanacağımızı söylemiştim. İşte tam da burada kullanacağız. Arkadaşlar eğer ortalama eşitse açıklıklarına bakıyorum. Şimdi Betül'ün açıklığı, Betül'ün açıklığı neydi açıklık? En büyük eksi en küçük. Buradaki en büyük sayı doksan beş, en küçük sayı ise yani sınav notu ise altmış sekiz. Aradaki fark yirmi yedi arkadaşlar. Şimdi bir de Canan'ın açıklığına bakacağım. Yani en büyük terimden, e, bu arada açıklığı demek gerekiyordu. Tabii burada bir e, bozukluk oldu. Evet, şimdi Canan'ın açıklığını bulmamız için ne dedik? En büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkaracağım. Burada e, on çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yorumlayacağız. Bakın açıklık ne kadar düşük çıkarsa demek ki e, aldığı puanlar, Canan'ın aldığı puanlar o kadar istikrarlı demektir. Yani puanlar bir o kadar birbirine yakın demektir arkadaşlar. Yani arada uçurum yok bakın. Hani e, bir puan düşük iken diğeri yüksek değil. Yani bunlar birbirlerine yakın ve istikrarlı demek oluyor. Kararlı da diyebiliriz biz buna.
O halde açıklığı en düşük olan Canan'ı almamız gerekiyor arkadaşlar. Zaten bakın tablodan da anlayacağınız gibi Betül'ün sınav notlarında bir sıçrama var. Bakın bir altmış sekiz almış, sonra yetmiş iki, sonra mesela seksen beş doksan beş bir anda yükseltmiş. Ama Canan'a baktığınızda ortalama gidiyor. Yani yetmiş beş, seksen, seksen beş ve gene seksen almış. Yani çok bir sıçrama yok. Puanlar birbirine yakın. Dolayısıyla Canan'ı daha başarılı kabul edeceğiz arkadaşlar. Unutmuyoruz, açıklık ne kadar düşükse bizim için o kadar iyi demektir, o kadar başarılı demektir. Evet, bir başka soruya geçiyorum hızlı bir şekilde. Burada da diyor ki bir minibüste bulunan yolcuların yaşları şunlardır diyor. Bu yolcuların yaşlarının açıklığı yirmi dokuz olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaç olabilir diyor arkadaşlar. Bakın değerler toplamı. Demek ki A birden fazla değer alabilir. Şimdi bakın açıklık neydi? En büyük eksi en küçük. Bu veri grubunda e, A sayısını bilmiyorum. Dolayısıyla A'nın şuradaki sayılardan daha mı büyük, daha mı küçük olduğu hakkında bir fikrimiz yok. O halde ne yapacağım? İki ihtimali göz önünde bulunduracağım. Bakın birinci ihtimal A'nın en küçük olduğunu düşünelim. Eğer A bu veri grubunun en küçük sayısı ise dolayısıyla en büyük sayı hangisi olacaktır? otuz beş. Peki şimdi bu durumda en büyük otuz beş ve en küçük A sayısı ise açıklıkta neydi? yirmi dokuzdu. Ve şimdi buradan yola çıkarak ben A sayısını tahmin edebilirim. Daha doğrusu bulabilirim. Ne yapacağım? Gene otuz beşten yirmi dokuzu çıkaracağım arkadaşlar ve A sayısını bulacağım. Ya da otuz beşten kaç çıkarırsam yirmi dokuz kalır. Bu şekilde de A'yı bulabilirsiniz. Evet, A'nın en küçük olduğunu farz ederek A'yı altı olarak buluyorum. Diğer ihtimal ise A'nın en büyük olması. Şimdi eğer bu veri grubunun içindeki en büyük sayı A ise A'yı yazacağım. Eksi, açıklık için ne yapıyorduk? En büyük eksi en küçük. Buradaki en küçük sayı nedir? yedi. En büyük eksi en küçük eşittir yirmi dokuz ise A sayısı, buradaki en büyük sayı nedir? yirmi dokuzla yediyi toplayarak bulabilirsiniz arkadaşlar. otuz altı çıkıyor. Demek ki A'nın alabileceği değerler altı olabilir, otuz altı da olabilir. Bizden ne istiyordu? A'nın alabileceği değerler toplamını istiyordu. Dolayısıyla toplam ne olabilir arkadaşlar? altı artı otuz altıdan kırk iki olabilirmiş.
Hızla diğer soruya geçiyorum. beş tane doğal sayının aritmetik ortalaması on yedidir diyor. Bakın gene burada bu sayıları bilmiyoruz, bu veri grubunu. E, aritmetik ortalamasını biliyoruz. Bu sayılara hangi sayı eklenirse yeni grubun aritmetik ortalaması on sekiz olur diyor. Hmm, şimdi bakın burada ne yapacağız? Neydi aritmetik ortalama? Verilerin toplamı, bakın beş tane veri var ve bu verileri toplamış. Kaça bölmüş arkadaşlar? beş tane veri varsa beşe bölmüş ve sonucu ne bulmuş? on yedi bulmuş. O halde ben burada ters işlem yaparak verilerin toplamını bulamaz mıyım? Bal gibi de bulurum. on yedi ile beşi çarpacağım ve verilerin toplamını bulacağım arkadaşlar. Bu da kaç çıkıyor? Çarptığımda seksen beş çıkıyor. Şimdi bakın buradaki verilerin toplamı, beş tane verinin toplamı seksen beş. Bu bir kenarda dursun. Şimdi bir tane daha sayı ekleniyor ve bu bir tane daha sayı eklendiğinde ne oluyor? Artık beş tane değil altı tane veri oluyor elimizde. Ve bu verilerin toplamı bölü veri sayısı ne oluyormuş bakın? on sekiz oluyormuş. Tekrar aynı eşitliği yazıyorum. Bakın aritmetik ortalama eşittir neydi? Verilerin, verilerin toplamı bölü, artık yeni bir sayı eklendiği için altı tane verimiz var. Bölü altı eşittir on sekiz oluyormuş. Şimdi gene aynı şeyi yapalım. Gelin buradaki verilerin toplamını bulmak için ters işlem on sekiz ile altıyı çarpalım arkadaşlar. O da ne çıktı? yüz sekiz. Evet, demek ki ben bir tane daha sayı eklediğimde şu verilerin toplamını yüz sekiz olarak buluyorsam o sonradan eklenen sayıyı bulmak için yüz sekizden seksen beşi çıkartmanız yeterlidir arkadaşlar. yüz sekiz eksi seksen beş bize sonradan eklenen sayıyı verecektir. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunlarla ilgili bol bol soru çözmeyi unutmuyoruz. Bol bol pratik yapmalıyız gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.